Ustam, şimdi Bayburt'ta bir gençliğimiz var bizim.
Evet.
Hep de üniversite mezunu artık.
Üniversite bizim çocuk üniversite mezunu.
İş istihdam konusunda yılların esnafı olarak siz ne diyorsunuz? Bu gençliğimiz bizim burada idame edebilecek bir konuma gelebilir mi? Yani biz bu gençlerimize iş, istihdam sağlayabilir miyiz? Yoksa bunlar da mı göçün pençesindeler?
Bir kere devletimiz devlet olarak bunu en ön planda değerlendirmesi lazım. İnsanların bu küçük şehirlerde, yani doğuda, ben İstanbul için demiyorum. Ha İstanbul'da ne var? İş çok, insan çok ama geçineceği para yok. İstanbul'da ben misal bir ev kirası 1000 lira, 1500 lirayken ayda 500-600 lira servis veya dolmuş parası verirken 2500 lira, 3000 liraya çalışıyor.
Evet.
İş var ama ele iş var. Ama bizim buralarda, yani bu doğuda devlet buralara bir şey yani ne bileyim düşünüp bu konuda bu manada buralara bir şey yapması lazım. Gençliğe, yetişen nesile.
Evet.
İstanbul'daki de o yoğunluğu engel önlemesi lazım.
Yoksa Doğu boşaldı.
Doğu boşaldı abi. İstanbul diyelim 20 milyon insan.
Burada devlet yatırımı yok. Özel sektörde böyle büyük bir iş yok ki bu gençleri çalıştırsın. Yok, özel sektörde bile bir şey yok.
Yok.
İşte özel sektöre
Hatta bir ara Bayburt'un İstanbul'daki zenginleri, iş adamları televizyonda bir toplantı yaptılar. Herkes bir şey vaat etti televizyonda. Kimi fabrika kuruyor, kimi ne nedir, kimi ne nedir. Tam televizyon stüdyosundan çıktılar, orada kaldı tamam.
Orada kaldı.
Hiçbir tane iş adamı gel Bayburt'ta demez ya.
Evet.
orada işte
Ha Bayburt'ta ne vardı? İki tane tuğla fabrikası, yem fabrikası, özelin.
Hı.
Onlar da çalıştıramadılar. Zarar ettiler, kapandı, geçti gitti.
Yoksa ilk müteşebbis ruhu Bayburt'ta olmuştur. Yani un fabrikamız mesela ta 90'ın başlarında olmuştur.
Oldu ama ya un fabrikası ne 90'ı ya?
Almanlar yapmıştır oranın o
Ben 70, 74 yaşındayım.
1900'ün başlarında onu değil.
900'ün, pardon ya 90 dedim, 900'ün başlarında.
Ya o fabrika var idi.
900'ün başlarında dilim sürttü onu.
Tamam, Çorum un fabrikası her tarafa un satır.
Tabii.
Çalışır yani.
Ha şimdi
Çalışmaz diye bir şey yok.
Çalışıyor. Bir süt fabrikamız kapandı.
Ama nerede?
Kayışkıran'da makarna fabrikası kuruldu, yapıldı, bitmeden
Ya bitmeden kapandı.
öyle dur. Belki de inşaatta yıkıldı.
kapandı. Hep de inşaatta yıkıldı.
Ama o makarna fabrikası devam edeydi, İnan ki köyler o kadar boşanmazdı.
Evet.
Adam en azından buğdayını satacak bir yer, bir pazar
Bir kesici aletlerimiz.
Kesici aletler, kesici aletler, evet.
Aa, onu almadan verdik.
Kesici aletler Bayburt'un can damarıydı, ya, kalbiydi.
O
Kalbiydi.
Kalaydı, kalaydı, o iyiydi.
fabrika şimdi Kayseri'ye gitti buradan. Ecevit Kayseri'ye bunu kaydırdı buradan. Şimdi orada 5000 kişi çalışıyor. 5000 kişi.
Evet.
İş var diye hiç durma yok.
Evet, onu ben de takip ediyorum. O rakamı ben de aldım ustam. Çok da böyle perişan etti beni o rakam. Yani o fabrika bizim burada dursaydı da hiçbirisi olmayaydı.
Bayburt'ta Bayburt'ta yeterdi.
Yeterdi bize.
Ecevit onu buradan aldı, Kayseri'ye
Geçmemişi ne demek?
Evet.
kaydırdı.
Peki ustam, çok çok teşekkür ediyorum.
Oldu.
Dışarıdaki hemşerilerimize son sözünüzü alın, kapatak.
Hepsine bu manada bizim gibi düşünsünler.
Evet.
Bizim gibi Bayburt'umuza çare olsunlar. Yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Dönsünler baba vatanlarına. Bir baksınlar yani böyle.
Gelsin burada ne yapabilecek? Trilyonluk zenginlerimiz var İstanbul'da. Ne duruyor orada?
Kardeşim bak şimdi ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Onu diyeceğimi kameraya alma da özel konuşak.
He ustam, seni de al. Bunu dur kapatım o zaman.
Ha, onu kapat.